Beşiktaş'ın Kazanı. Beşiktaş deyince akla semt gelir. Çarşıysa o semtin kalbidir. Çarşının kazanıysa Beşiktaşlı olmayanların dahi hafızalarında yer tutan sembolik bir mekan. 1979 yılında Kazan'ı kuran Celal Soydan, efsane başkan Süleyman Seba ile birlikte takımın yöneticiliğini yapmıştı. Seba'nın düzenli uğradığı kazanda takımın kaderini belirleyecek transfer görüşmeleri yapılırdı. Haliyle dedikoduları ilk ağızdan duymak isteyen taraftarların uğrak noktası haline gelmişti. Zaman içinde de taraftarların bir meyhaneden ziyade Beşiktaş aşkının katmerlendiği bir yere dönüştü. Orada öğrenciyi de görürdünüz, genel müdürü de. Müdavimlerin sohbetleriyle her daim sıcak tuttuğu, taraftarların sahiplendiği kazanın yanındaki alan, maçlardan önce Beşiktaş ahalisinin toplandığı, oradan İnönü Stadyumuna yürüdüğü yerdi. Buradan stada yürümek kaçırılmaması gereken bir şölendir. Çarşının eskilerinden 2008'de yaşamını yitiren Pembe Hasan şu besteyi yazmıştı Kazan için. Kazanın yanı senden bize anı. Taraftarların yuvası kazanda tezahürat yapmak yasaktır ve hep dostluk kazandı. Cümlelerini görür, yudumlamaya devam ederdiniz içkinizi. Beşiktaşlılık felsefesini sindiremeyenleri mekana kabul etmezlerdi. Gezi Parkı eylemleri sırasında polis gazından etkilenenlere kapılarını açmıştı Kazan. O dönem dört takım taraftarlarının formalarıyla maç izlediği yer yine Kazan olmuştu. Kazan demek Beşiktaş demekti. O masalarda oturunca Beşiktaşlılık felsefesini ilk ağızdan öğrenirdiniz. 45 yılı deviren Kazan bir süre sonra maziye karışacak. Artık orada unutulmaz besteler değil, macchiato sesleri duyulacak. Semt ile özdeşleşen mekanların kapanmasıyla yeni karşılaşmıyoruz kuşkusuz. İstanbul'un kültürel hayatıyla özdeşleşen kent hafızasında güçlü yerlere sahip kitapçılar, pastaneler, meyhaneler birer birer kapanırken politik renklerini göstererek çoğalan bazı zincirlerin her geçen gün büyüdüğüne şahit oluyoruz. Kazanın yerine açılacak kahve dükkanı da politik rengini çok uzun süre önce belli edenlerden. Kalpleri siyah beyazla atan taraftarlarsa kazandan onlara kalan yadigar sözleri hep hatırlayacak. Kazanın yanı senden bize anı.